3, 2, 1, fight!
Evet kankiler. Supermarket oyununun 12. bölümüyle beraberiz. Tam 12 bölüm oldu. Ürün bölümleri çok fazla uzun tutmadan hızlı hızlı geçiyoruz. Ama bugün o gün geldi. Artık bir personel alabiliriz. Kasiyer. Hemen derhal buradan yönetime girelim. İşe alım. Oo, alamıyor muyuz? Alabiliyoruz ya. Alabiliyoruz. Alışverişten 200 tane alışveriş ve mağaza seviyesi 10 alabiliyoruz. Günlük 80 dolar maaş alıyor. İşe alım bedeli 100 dolar. 100 dolarımız var. Vereceğiz. İşten de kovabiliyormuşuz bu arada. <laughs> İşte bu ya. Ya abicim sen gel böyle görevinin başına dur. Biz reyonlara bakarız ya. Sen hadi gelin. Hadi gelin kankiler. Şimdi ben hızlı bir şekilde makarna siparişi vereyim. Makarna siparişi, çay siparişi vereyim. Bu arada toptancıya gelelim. Ekmeğin fiyatını, peynirin fiyatını arttıralım. Aslında bunu bilgisayardan şey yapsak. Tamam. Biz buradan hemen hızlı bir şekilde ekmek, makarna, şeker, kahve siparişlerimizi geçelim. Nasılsa kasiyerimiz çalışacak. Burada ekmeğe bakalım, ekmeğimiz. Ekmek şimdi şurada dursun. Şu sudan yok. Şu sudan sipariş vereyim. Evet, o sudan bayağı para kazanıyoruz. O sudan. Niye yüksek dedin ya? Tamam. Peynir. Peynirde de bence bir sıkıntı yok. Çay. Sıkıntı yok. Şeker. Sıkıntı yok. Makarna. O fiyatlar cillop ya. Vallahi fiyatlar ucuz satıyoruz yani ha. Oo, vallahi kasiyer bakıyor, yemin ediyorum çok iyi. Şundan hızlı bir şekilde dizelim. 11 tamam, sıkıntı yok. Bu nasıl bir şeymiş ya?
Evet. Bu gidecek. Bu bayağı satılacak. İnanıyorum. Bu rafları biraz yer işgal ediyor ama makarna makarna. Çok iyi. Müşteriler aldıkça biz doldurabiliyoruz ve o yok bu yok derdine son. Vallahi burayı full bununla doldurduk. Ekmeğimizi stoğa koyalım. Bunu bir tane mutlaka açılmıştır diye düşünerek götürdük. Bu neymiş? Makarna. Makarnayı şöyle 3 tane koyalım. Ekmeğimizi, yedeğimizi öbür ekmeğin üstüne koyuyoruz. Şu unumuzu da yer açalım orada. Tamam. Tamam, makarna yedeğimizi de şöyle koyalım. Sıkıntı değil. Bakalım kasiyer abimiz nazik davranıyor mu? Ona göre işine devam etsin mi? Yoksa işten kovalım mı? Oo, gayet nazik davranıyor. Kıyafeti falan da iyi. Şöyle karşıdan da bir bakalım. Aferin. Evet. Bravo. Tebrikler. Harikasın. Bu iş bizi çok rahatlattı ya. Yağlarımızı bu arada dizelim. En azından gün içindeki eksiklerimizi de buradan tamamlayabiliriz. Şeker, şeker. Şeker fullendi. Tamam. Bunlar işte aslında depoda olsak var ya. Oo, dillop. Depo olsa oraya doldururuz. Fiyatı düşeni doldururuz. Kahve. Evet, kahve durumumuz. Kahve biraz azalmış. Hemen dolduralım. Kahve şurada az kaldı, dursun. Yedek kahvemiz, yedek kahvemiz. Şu yağın yanına koyalım. Abi kuyruk oluyor bak, yapma. Bunu yapma. Kuyruk yapma. Aa, peynir kalmamış. Peynir, peynir, peynir. Yumurta. Şunu at. Peynir. Evet, peynir kalmamış. Peynir iyi gidiyor. Evet evet. Para akıyor. Süt.
Evet, peynir. Peynir siparişi ben vereyim. Peynir ve un vereyim. Ya bu talebe yetişemiyoruz ya. Peynir. Un. Abi. Çay. Evet, bunlar bir gelsin. Bunlar direkt depoya gelebilir mi? Aa evet. Depo satın aldığımızda acaba direkt depoya gelebilir mi? Mallarımız direkt depoya gelir mi acaba sizce? Onu da deneyeceğiz ileriki bölümlerde. Burada unumuz. Unu dolduralım. Vallahi yetişemiyoruz. Peynir sıkıntı. Peyniri şuraya dolduralım. Bence aşağı peynire bir raf yapalım. Evet, peyniri şuraya doldurduk. Bu alt rafa koyduk. Tamam, peynir şu an idare eder. Un yedek olacak mı? Bunu şuraya dolduralım. Tamam. Çayımız. Çay bayağı azalmış. Ya gerçekten var ya, çok böyle iş eğlenceli hal almaya başlıyor gibi. Çünkü her şeyi biz yapıyoruz. Kapağı kapatalım, şöyle koyalım. Aa, peynirin fiyatı çok düşük olmasın. Ya iyiymiş. Süt. Milk. Sütümüz de yok ha. Süt siparişi de vereyim. Hemen süt siparişi vereyim. Süt. Bundan vereyim. Kola. Meyve suyu. Bu arada gazlı içecekler. Oo, akşam 9'u yine kaçırdık. Tamam. Yine yok satıyoruz yani. Peynir çok. Peyniri şu dolabı aslında doldururuz. Peyniri şu anda stoklayalım. Burada yine peynir olması lazım. Kahve. Kahve stoğumuz neredeydi? Kahve stoğumuz şurada. Oo abicim sen ilgilen ilgilen. Bayağı işimi rahatlattın sen ya. Bayağı bayağı bu işi rahatlattın.
Çay. Çay şurada var. Oraya koyalım. Peynir olması lazım. Evet, bu peyniri de koyalım. Onu da açık olan da üstüne koyarız. Evet, güzel. Bunu kapalı şekilde koyalım. Bu açık alanı da şöyle en sona doğru koyalım. Süt. Evet, süt ihtiyacı var. Bunu dizelim. Yani gerçekten var ya, talebe yetişemiyoruz artık. Burası bize dar geliyor ya. Ya bizi durdurun ha. Sütümüz varmış, güzel. Şunu dizeyim bari. Aa, süt doldu. Tamam. Bunu yerine koyalım. Tamam. Suyumuz. Seni tebrik ediyorum. Birazdan ne işler yaptığını, nasıl iş çıkardığını göreceğiz. Şekeri dolduralım. Evet. Makarna. Bunları doldururuz. Yani mal yetiştiremiyoruz. Gerçekten mal yetiştiremiyoruz. Çılgın bir şekilde satış var. Çılgın bir şekilde satış var. Fiyatlarımız güzel. Bu arada şöyle bakalım. Bunu hazırlayalım. İçeceklerimiz, gazlı içecekler falan. Şu çılgın ya, bu sütmüş. Altılı paket sütmüş. Bu deli gibi gidiyor. Evet. Şimdi yumurtamız var mıydı? Sanki hatırlıyorum var diye ama bitmiş. Yumurtamız bitmiş. Aslında şuraya var ya, şuraya bir dolap daha iyi gider. Çift kapılı daha iyi gider. Paramız şu an çok yok. Şu sütten bayağı kazanıyoruz. Ya. Evet. Bence bugün bir bilançomuza bakalım. Yeni personelimizle 31 tane müşteri gelmiş. 2 tane bulunamayan, 2 tane pahalı ürün var. O kadar olur. 239 dolar artıdayız. Tabi biraz mal ihtiyacımız var. Bence yeni güne hızlı bir şekilde başlayalım. Sütün fiyatı artmış. Peynirin fiyatı artmış. Şimdi sütün fiyatına bakalım. Sıkıntı yok. Peynirin fiyatına bakalım. 3.58. Bence hızlı bir şekilde şu siparişlerimizi bir geçelim. Bunları bir... Ya abi şöyle atmayın, yapmayın ya. Yapmayın ya.
Şuraya da süt koymak istemiyorum aslında ama hadi bunu da koyayım. Bu dolap daha büyük. Ama ona rağmen almadı. Gerçekten burası çok karışık oldu ya. Burada da süt varmış ki aslında. Bu ne? Yumurta. Ha, güzel. İşte şimdi güzel. Aslında sütü oraya koyduk ya, bu alta şey yapabiliriz. Çift kat yumurta yapabiliriz. Evet, bakıyoruz. Şimdi ne dersiniz, dükkanı açalım mı? Şu gazlı içeceklere bir bakalım. Ya şunu hemen bir dizeyim ya. Bu çok iyi ya. Bayağı yer kaplıyor ama hemen çok satılıyor. Şuna bir bakalım. Şurada dursun şimdilik. Burayı fullüyoruz ama hemen boşalıyor ha. Şu gazlı içeceği dolduralım. Ah be, bir tane kaldı. Bu tarafı pek geçmiyorlar. Bu tarafa doldurayım. Portakal suyu. Bu da tamam. Bakalım bunu da buraya dizelim. Elma suyumuz. Yani gerçekten dolaplar bize yeterli gelmiyor. Bu yedek. Şu altta kola var aslında. Bu yedeği oldu. Burada öbür koladan almamışız sanırım. Öbür koladan da ihtiyacımız var. Yağ ihtiyacımız var. Yağ ile öbür koladan da sipariş verelim açmadan önce. Bundan bir sipariş. Bundan bir tane verelim ama iki değil. Zaten yeterli oluyor. Onun dışında yağ demiştik. Bir de makarna verelim vermişken. Ondan sonra biz onları yaparken bu kankimiz müşterilere baksın bence. Evet. O doldurdu. Alt tarafı da dolduruyoruz. Buna bura çok karıştı ama şu an yapacak pek de bir şeyimiz yok.
Stoklar coştu. Hadi bakayım. Bunların hepsini sat, yer aç bize hadi. Hadi bakayım, buyurun hanımefendi. Sizin için ürünlerimizi yeniliyoruz. Dolduruyoruz. Bu hepsini almaz gibi raf. Tamam. Biraz da şöyle koyayım da burada da satsın. Tamam. Akın akın geliyorlar. Akın akın geliyorlar. Vefa getiriyorlar. Şöyle bakalım bir bakalım. Çay aldı. Ama bu süt çok seviliyor ya. Makarnanın fiyatında bir sıkıntı yok. Şunun fiyatında. Bu ona düşüreyim bunu ya. Çok alıyorlar. Daha da çok alsınlar. <laughs> Başka ürünlerde kahve. Tamam. Ekmek. Herhangi bir sıkıntı yok. Şunu tamamlayabilir miyiz? Var mıydı? Yok. Ondan sipariş vereyim. Mısır gevreği. Lan yerde yok ama neyse. Ben söyledik artık. Kapının önünde dursa ne oluyor acaba? Bir sıkıntı olur mu? Şöyle dolduralım bakalım. Evet. Bu doldu. Güzel. Sen kal bakalım. Su pet benim için çok pahalı diyor. Hemen su fiyatına bakalım abla. Aa evet. 2. Sizin için hemen indirdik fiyatı. Hiç sıkıntı yapmayın. Elma suyu. Hadi bakayım. Elma suyunu dolaba dizelim. Soğusun. Sütü buradan takviye. Şeker. Bundan aslında bayağı gidiyor ya. Hah, şunu tamamlayayım. Şurada bir koli yer açayım ya. Evet. Kavga etmeyin teker teker. Kavga etmeyin teker teker. Yumurta, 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 yumurta. Aa, yumurta nerede? Peynir, tamam bu da olur. Yumurta. Acil yumurta yoksa almamız lazım. Şu iki koli var. İş görür.
Gerçekten içecek dolabımız çok güzel oldu. Burayı da biraz genişletmemiz gerekecek. Kola. Evet, bu da tamamlandı. Kahve, kahve, kahve. Kahve. Kahvemizi dolduralım. Siz yeter ki alın. Biz getiririz. Gerçekten coştular. Of, kola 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 çok gidiyor ya. Portakal suyu niye çok gitmedi? Hep böyle gazlı içecekler içiyorsunuz kardeşim. Raf dolu, tamam anladık. Okey. Makarnayı da oradan yer açayım. Ya vay çok iyi ya. Buyurun buyurun. Ya bizim kibar kasiyerimiz bayağı iyi. Şundan sipariş vereyim ya. Süt. Tamam. Bu arada yumurta siparişi de vereyim. Bence. Çay da aynı şekilde vereyim. Ekmek. Bunları da verelim dursun. Eğer gerçekten depoyu aldığımızda bu ürünleri direkt depo teslim yaparlarsa var ya, uf. Değmeyin keyfimize. Ondan sonra keyfimiz ellere dert olmuş şarkısını söyleyerek ortalarda gezeriz. Çünkü oradan istediğimizi git al, git al. Hiç kimse bir şey diyemez. Depo bizim, dükkan bizim kardeşim. Şu altta ne varmış? Kola Turko diyor. Tamam. Şunu doldurabiliriz o zaman. Tamam. Bu bitti. Oo, ışık, ışık, ışık. Anam, ürünleri devirdik. Halka hizmet için her şeyi devirdik, bir şeyler yaptık. Evet, bu rafı full süt rafı ilan ettik. Çayımızı dolduralım. Yağımız burada. Oo bak bu raf boşalmış. Bu raf boşalmış.
Evet, ekmek. Kesin ekmek de boşalmıştır. Bunu da direkt koyalım. Evet. Bunun hepsini alsaydı iyiydi be. Şurada ekmek rafımız var. Önü biraz dolu ama. Oo bak gazoz. Saat 9 olmak üzere, hemen gazoz siparişi vereyim. Hemen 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 hemen. Nerede bu? Hemen sipariş ver gelsin. Bir gazoz daha ver gelsin. Aa, yetişemedik. <laughs> Akşam 9'dan sonra sipariş veremeyiz diyorlar biliyorsunuz. Ulan bu yine olmadı ya. Bu neymiş? Evet. Bunu dolduralım. Bu gidiyor abi. Ve buradan da güzel para kazanıyoruz. Süt. Süt çok içiyorlar. Harbiden bayağı içiyorlar. Tamam. Bu gazlı içecek. Şunu da dolduralım. Dolaba hepsini almayabilir. Elma ve portakal suyu da eksilmiş. Şu neymiş? Tamam. Lan dur, senin için şuraya bir raf yapayım ben ya. Evet, diğer ürünler de satılmış olsun tabii ki. Evet. Bura çok karıştı. Çayı dizebilir miyiz? Yok. Hepsini koyamıyoruz. Peynirde durum. Peynirde çok yok. Şurada 2-3 tane yumurta vardı ya onlar. Yumurtayı dizemedik ya. Olmadı. Onu şuraya koyayım. Şurada bir eksik var. Evet. Onu şuraya tamamlarız. Daha bunun içinde yok. Tamamdır. Hey George. Aferin. Şimdi sana bir gün sonu yapalım. Bakalım nasıl yapmışsın.
Evet, bugün 33 müşteri gelmiş. Arı gibi çalıştık. Bulunamayan ürün hiç yok. Pahalı bulunan iki tane var. O da hangisi bilmiyorum ama. 330 dolar kar elde etmişiz. 895 ciro yaptık. Bakiyemiz 1054 dolar oldu. Harika. Bütün ürünleri yine aynı şekilde bilinirliği, bulunurluğu yaparak çok iyi paralar kazanacağız. Yeni ürünleri açacağız. Bunun için tabii yeni yer, yani genişletmemiz gerekecek galiba burayı. Onun için raf falan lazım. Durmadan çalışacağız, kazanacağız, para biriktireceğiz ve bakkalımızı supermarket yapacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.